Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte UEFA Uluslar Ligi e, maçlarına bakacağız. E, arkadaşlar e, oynanmış maçları incelemiştik arkadaşlar. Şimdi Litvanya, Lüksemburg, Finlandiya, Bosna Hersek maçlarına bakacağız. Hemen hemen yetişmeye başladım. Bir video daha çekeceğim. Macaristan, İngiltere. Sonra dokuz kırk beşe kadar üç iki video daha çekeceğim. İtalya, Almanya, Karadağ, Romanya, Türkiye, Faroe Adaları'nda ise e, tek video çekeceğim. Macaristan, İngiltere gibi onu da tek video çekeceğim. Şimdi uzatmadan Litvanya, Lüksemburg maçlarına geçelim. Arkadaşlar, faremi bulabilirsem, ha burada. Şunun üstüne tıklıyoruz. Oo. Bir şeyler oldu. Neyse, biz tekrar e, normal bir skor tahmini yapalım. Litvanya, e, Lüksemburg, Litvanya, Lüksemburg. Litvanya iki bir ya da üç bir alır diye düşünüyorum arkadaşlar. Ben Finlandiya, Bosna Hersek ise Finlandiya, Bosna Hersek değişik olacak ama üç iki Bosna Hersek alır diye düşünüyorum. Normalde Finlandiya kazanır diye düşünüyordum ama içim bir Bosna Hersek üç kazanır diye düşünüyor. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz.